Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı sekiz ilmekten oluşuyor. sekiz sekiz şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim ve modelimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım ve bir sıra bu şekilde düz örerekten devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ve son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeği. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi düz ördüm. Geri tekrardan. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi düz ördüm. Ve ikinci ilmeğimi bir iki defa dolayaraktan şişimden çıkardım düz örer şekilde. Tekrar üçüncü ilmeğimi üç defa doladım. İki ilmeğimi normal, ilk ilmeğimi iki defa doladım. İkinci ilmeğimi bir, iki, üç defa doladım. Üçüncü ilmeğimi de üç defa doladım. Bakın üç. Dördüncü ilmeğimi de üç defa doladım. Ve beşinci ilmeğimi de üç defa doluyorum. Altıncı ilmeğimi iki defa doluyorum. Şu şekilde göstereyim. İlk ilmeğimi iki defa doladım. Üçüncü ilme, ikinci ilmeğimi üç defa doladım. Üçüncü ilmeğimi üç, dördüncü ilmeğimi üç, beşinci ilmeğimi üç ve altıncı ilmeğimi iki defa dolamış oldum. Ve arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar yine ilk ilmeğimi iki defa doluyorum. İkinci ilmeğimi üç defa doluyorum. Üçüncü ilmeğimi üç defa doluyorum. Dördüncü ilmeğimi de üç defa doluyorum. Beşinci ilmeğimi de üç defa doluyorum. Altıncı ilmeğimi iki defa doluyorum ve bitiyor. Altı ilmekten oluşuyor ve iki tane de ara ilmeğimle sekiz tane ilmeğim. Tekrar bir iki doladım. bir iki üç defa doladım. bir iki üç defa doladım. bir iki üç defa doladım. Birini kaydırdım. Tekrar üç doladım. Hemen bakalım. bir iki üç dört beş.
Altıncı ilmeğimi iki defa doladım. Hemen bir, iki tane ilmeğimi ördüm kenarda. Örgümün hemen diğer tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi şu şekilde uzataraktan ördüm. Ve bu ilmeğimi yine açtım. Düz örüyorum. Dolamış olduğum ilmeklerimi hem açıyorum hem de düz örüyorum. Bu şekilde. Ve aradaki iki tane ilmeğimi ördüm ve tekrar yine diğer ilmeklerimi, dolamış olduğum ilmeklerimi açaraktan düz örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Ve son ve kenar ilmeğim. Modelimin birinci kurulumunu bu şekilde yapmış oldum. Tekrar kenar ilmeğimi aldım ve burada şimdi kaydırma işlemi yapacağım için kenar ilmeğimden sonra bir iki tane kenar ilmeğimdi ve burada şu şekilde altı tane ilmeğim var. Bu altı ilmeğimden dört tanesini yine örüyorum. Bu şekilde. Düz örer şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte altı tane ilmeğim olmuş oldu ve burada birinci ilmeğimi iki defa doluyorum. İkinci ilmeğimi üç defa doluyorum. Yine aynı şekilde. Üçüncü ilmeğimi de üç defa doluyorum. Dördüncü ilmeğimi de üç defa doluyorum. Şöyle ipimi ileriye atayım. Beşinci ilmeğimi de üç defa doluyorum. Altıncı ilmeğim, hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ilmeğimi iki defa doluyorum. Tekrar bu alt kısımda iki, dört, altı tane uzatmış olduğum ilmeğimin ortada iki sağda iki solda kalıyor ve bu ortadaki iki ilmeğimi dolamadan örüyorum. Yani kaydırma işlemi yapmış oluyorum. Hemen şöyle ilmeğimi düzleyeyim. Tekrar ilk ilmeğimi iki defa, ikinci ilmeğimi üç defa, üçüncü ilmeğimi de üç defa, dördüncü ilmeğimi de üç defa, beşinci ilmeğimi de üç defa ve altıncı ilmeğimi iki defa doluyorum, bırakıyorum. Tekrar diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Tekrar örgümün arka tarafına geldim. Hemen yine ilmeklerimi uzatma yerine kadar düz örüyorum. Yine dolamış olduğum ilmeklerimi açtım ve bunları düz ördüm. Yine ipim dolaşmış bir şekilde geldi. Tekrar dolamış olduğum ilmeklerimi açaraktan düz örüyorum. İlmeklerimizi sadece doluyoruz ve düz örüyoruz. Aradaki hem ön yüzde hem arka yüzde düz ördüğümüz için ilmeklerimiz haroşa şeklinde oluyor. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bakın, modelimiz bu şekilde. Şimdi hemen tekrar yine burada kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki, dört, altı tane ilmeğimi örüyorum. iki, dört, altı tane ilmeğimi çiftler dolayaraktan örüyorum ve bu alttaki altı ilmeğimin ortasındaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Dolamadan örüyorum. Geri tekrar şu alt sıradaki gibi yapıyoruz. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde ilerliyor. Şöyle ve böyle. Ay, ilmeğimi kaçırdım. Hemen düzleyeyim. Şöyle bakın. Aslında modelim hem arka yönde hem ön yönde, iki yönlü de aynı modelim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.